Bazı değerler var hayatta hiç değişmiyor. Toprağa duyulan vefa gibi, üretime duyulan tutku gibi, insana gösterilen saygı, doğaya verilen kıymet gibi. Değerlerle anlamlanıyor hayat. Yaşamaya değer bildiklerimizle, anmaya değer bulduklarımızla. Kah bir melodi olup dillere takılıyor anılar. Kah bir mektupla gönüllere ulaşıyor. Bazen bir fotoğrafla ölümsüzleşiyor değer kattığı anlar. Bazen bir filme sığıyor yaşananlar. Unutulmuyor. Öğütleri, emanetleri, değerleri. Bizimle birlikte bizim gibi büyüyor. Sadece doğduğu toprağın değil, yaşadığı her anın kıymetini bilen, sevdiklerine, memleketine, inançlarına, en çok da hayatın kendisine sımsıkı sarılan İbrahim Bodur'un göz açıp kapayıncaya kadar geçen ömrü, yüreğimizde bir sızı, gözümüzde bir damla yaştan fazlasını bırakıyor. Sahip olmaya değil, sahip çıkmaya davet ediyor.